Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar, bugün ABD tarafında enflasyon verisi, TÜFE verisi açıklanacak. Baz etkisi kaynaklı düşüş bekleniyor. Beklentinin altında gelmesi halinde ise verinin biraz daha artık tabii riskli varlıklarda, pay piyasalarında yükselişin gelmesi, kriptolarda yükselişin gelmesi beklenebilir. Tersi durumda ise bu kadar tabii aynı momentumda olmamak kaydıyla beraber daha az bir momentumla satış baskısını görebiliriz. Şimdi Bitcoin arzına baktığımızda arkadaşlar bugün için 524 adetlik artırım var. Dün ise 1900 yaklaşık 2000 adetlik bir azaltım söz konusuydu. Fiyatı yukarı doğru desteklemek adına 21.700'lerdeyiz. Bitcoin talebi 50 seviyesinde. Opsiyonlara baktığımızda artık yukarı seviyelere de kolların yazıldığını görüyoruz. Bugün özelinde baktığımızda ise 20.000 ile 22.750 arasında bir bant hareketi söz konusu. Yarın için baktığımızda ise enflasyonun durumuna bağlı olarak tabii ki 17.000 ile 24.000 arasında bir dağılım var diyebilirim. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. GRT için 2.8 destek, 3.1 direnci. HOT için virgülden sonra 0.38 destek, 0.39 direnç. ICP için 95 seviyesi destek, 107 seviyesi direnci. INJ için 57 seviyesi destek, 70 seviyesi direnç. LINK için 126 destek, 133 direnç. Loopring için 7.4 destek, 7.6 direnci. MANA için 11 seviyesi destek, 13 seviyesi direnç. MATIC için 22 seviyesi destek, 23 seviyesi direnci. Mina'ya geldiğimizde arkadaşlar 17 seviyesi destek, 18 seviyesi direnci. Son olarak Near 41 seviyesi destek, 48 seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.